Bugün Herbişi bahçede dut aşılıyoruz. Çok sevdiğimiz kara dut ağacı vardı bir tane. Ondan gittik sabah işte böyle dal aldık. Ondan sonra şu şekilde kabuğundan çıkardık. Aşı parçaları yaptık. Ondan sonra şimdi de bunu uygun bir şeye, dala zerk edeceğiz. Çok eğlenceli, harika bir iş. Mesela şu uygun mudur Erdem? Ya da şu, şuna yapacağım.
Evet. Evet. O da olur.
Tamam. Teknik şu.
Göz.
Bu gözleri bunun içine ölçüyorum. Bakayım. Yaklaşık, evet. İki tane çizgi atıyorum. Biz de bunu yeni öğreniyoruz. Çok heyecanlıyız o yüzden Erdem'le ikimiz. Bunu da yapar mıyız? Yaparız be dedik. Ve başladık. O iki çizginin ortasından bir tane yarık açıyorum. Şöyle. Ondan sonra bu bir budama bıçağı. Harika bir şey. Yuvarlak bir şeyi hiç zedelemeden sonra öyle bir kabuğu kaldıracağım. Zedelemeden bir bu tarafını bir diğer tarafını ve içine göz yukarıda olacak şekilde bunu yerleştireceğim. Yerleştiremedim. Beceremedim. Bir daha deneyeyim.
Biraz onu istersen daralt.
Ya da bunu genişleteyim mesela.
Yok, bence daralt daha iyi.
Biraz bunu genişleteyim. Tercih ediyorum. Kesmek istemedim kabuğu. Şöyle koyacağım. Şimdi oldu. Evet. İşte bu. İşte bu. Becerdim. Sanki kendininmiş gibi. Şey nerede? Bant da burada. Bu da bir aşı bantı.
Aşı bant.
Sıkı sıkıya bantlıyorum bunu.
Göze gelmesin diye bırakıyorum orayı. Yardığım her yeri de bantlıyorum. O bir süre sonra iyileşecek. 15 gün sonra eğer bu hala canlıysa, becerdiysek yani aşıyı, bantı gevşetiyoruz. Sonunda da atacağız zaten. Ve buradan da keseceğiz. Ve bu şekilde artık bu büyüyecek. Harika, tatlı, ekşi bir karadutumuz olacak böylece. Evet. Şunu da şuradan geçirdim mi? Bu iş tamam. Sen de böyle mi yapıyorsun?
Evet.
Şurasından geçiriyorum, bırakıyorum.
Evet.
Harika oldu. Hadi bakalım. Güzellik. Görüşürüz.